Merhaba arkadaşlar, yeni bir gün ile yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugün dağa gidiyoruz. Bizim köyde ayrı bir de dağda bir evimiz var. Böyle küçük bir evde denilmez aslında. Babama biz çok dedik hani bungalov yapalım böyle güzel bir. Tabii babam <laughs> böyle ev merakı olduğu için adamın ilk bir katlı yaptı, sonra iki kat çıkarttı. Bir de bir daha hedefi var. İşte üçüncü kat falan, güya sözde dağ evi olacak, apartman dikiyor adam. Oraya gideceğiz. Bu arada videoya tam giriş yapmadan gitmeden önce kanala hala abone değilseniz kanala bir abone olup kanal bildirim seslerini muhakkak açıp video like atıp altına da bol bol yorum bırakırsanız çok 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 mutlu olurum. Hadi ne yapalım o zaman, hazırlanalım. Gidelim bakalım dağa.
Ay şelaleyi geçti. İşte hırsız yer neredeymiş bakalım. Aşağıda mı? Aşağıda mı? Bakalım neredeymiş ya. Ye, yağmur seyaresi. Yağmur, sen çıkabilir misin?
Şurayı kestik o.
Aa, aa.
Kuraklık olunca sular kuruyor. Aha burada da küçük şelale var.
Aa, ne kadar tatlı. Erozyon nerede? Bakalım neredeymiş? Şelale geçtik. Sadece dağların yanında mı? Şelale geçtik. Şu anda hırsızlar görmüyor.
Evet arkadaşlar, babamın mekanına geldik. Arıcı babamın mekanına. Ben de Resul'ün kızı olarak da <laughs>
Bir arıları ziyaret edeyim geleyim.
evet, bir arılara ziyaret edeyim. Burada herhalde elli altmış yetmişe yakın var mıdır petek?
Bilmem üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi, otuz.
Vardır ya. elli altmışa yakın vardır.
Aa, fazla. yüz tane olabilir.
Yani bu peteklerin tamamından normal bal değil, kestane balı çıkıyor. Bizden çıkıyor yani. <laughs> Eşi benzeri bulunmayan bal.
Elektrik teliyle sarılı.
He. Bu çarpıyor ha.
<laughs> Çarpar tabii ablam, orada şey var.
İşte böyle babamın mekanı.
Trafosu var.
Neyse, fotoğraf çek. Daha geldik. Burada ee, şimdi arı çok şey, petek çok fazla olduğu için bal peteği çok ayı oluyor. Böyle karşımıza bir anda ayı çıkarsa hiç şaşırmayacağım. Çıkmaz inşallah diye düşünüyorum. Çok güzeldir, şu ön tarafı da göstereyim size.
Dönsene. Makyaj yapmaya üşendim. Üşenmedim daha doğrusu. Makyaj malzemelerimi getirmedim. Dedim bu vlogda böyle makyajsız sade olsun, doğal ortamda. <clears throat> Daha uyumlu olur dedim. Acaba bu ağaç kaç yıllık la? Bu kadar büyük ağaç. Bizim köydeki böğürtlenler oldu.
Geliyorsunuz mu? Motorla mı?
Bak bunlar daha olmamış böğürtlenler.
E onunla dönerdiniz ya.
Daha çiçek hatta.
Onunla dönerdiniz.
Vardı sanki olmamış şey ama. Yok, daha çiçek.
Ha, tamam hadi.
Çiçek mi bunlar? Aynen, daha çiçek. Ama içinde olmaya yakın olanlar var.
Evlerin orada. Daha evlerin orada.
Babamın arıları.
Daha salıncağa gitmedik. Bekliyorum.
<clears throat>
Hayır bunu, bunu.
Tamam.
Otantik salıncağımız.
Hayır sen böyle yapıyorsun. Ama çok hızlı değil.
Eh, salıyorum kendimi.
Doğru mu diyeyim bakalım? Doğru mu?
Bu yamuk mu gidiyor?
Aynen.
Yamuk gidiyor değil mi? Biraz hızlanayım.
Kökü korun.
İnsan hızlanırken de zorlanıyor.
Ben de sudaki Mida'yı da kurtarmak istiyorum.
Emine yirmiye gidiyorum.
<laughs>
Yirmiye gidiyorum.
Bırak ar. Bırak arılar seni görecek.
He. Tamam, yeto. Size çok güzel bir manzara göstereceğim. Buradan e, Gürcistan'a kadar hemen hemen kapıya kadar falan gözüküyor sanırım. Şu manzaraya bak. Çok güzel. Vallahi. Bizim köyde şurada. Şu aşağıda. Evlerin olduğu yerde. Onun tabii arkasında da. Aa, çok güzel. Vallahi. Şu manzaraya bak. Ay. Dur şurada foto giy fotoğraf çekilir ha. Vallahi. Her çekeyim birkaç tane foto. Evet, videonun sonunda <laughs> bununla şey köye ineceğiz. Dur. Bu çok sallamıyor değil mi?
Bin bakalım.
Nereye bineceğim şimdi?
Arkama.
Çantam düşmez hoş.
Ayakların öyle duracak işte.
Hı, tamam. Hı hı. Ya hak. Nereye aldım? Nereye aldım? Hı hı. Onu satayım. Ne yapıyorsun? <laughs> Dur.
İlerideymiş.
Dedim ne oluyor?
Pardon canım.
Video çekerken yavaşın da var. <laughs> Sonra cebime koyayım telefonu.
Sen sıkı tutun da yuvarlanma aşağı.
<laughs> Bunu telefonu cebime koyayım. <laughs> Bir dur da bunu cebime. Dur dur. Bu zıplatıyor, düşeceğim yoksa.
Tamam koy o zaman.
Bunu cebime koyayım, dur. Video bitti arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Hadi bakalım.
Tamam mısın?
He tamam. Ay.
Emine yirmiye gidiyor.
yirmiye gidiyoruz. Tek elimle tutuyorum ha.
Tamam. Gel. Merhaba. Niye gitmiyor?
Onun sen.
Ya o işte geri vitesi ablam biraz şey. Çok geri. Ben de aldım sanıyorum her seferinde.
He.
Anladın mı?
He.
Şimdi niye orada daha ileride? Şimdi yokuş aşağı.
Allah.
Tamam şimdi yavaş sürebilirim. İstersen manzarayı göster.
Gösterdim gelirken orada.
E, sallanıyor bir şey anlaşılmıyor ki. Kız bir şey anlaşılmıyor ki.
Aha.
Ha.
Şimdi videoda bir yere yapışacağım var ya.
Ha. Tamam mı?
Bir daha aşağı in, buradan bir daha çık.
Nereye gidiyorsun?
Şeyden, şeyden dön, oradan dön. Hızlı çıkıyorsun ya o teleferikten.
Ama
Daha ileride.
Hatta. He. E Osman amcaların oradandı. Ayağını al. Döner herhalde buradan.
Döner döner.
Allah. Ay yemin ederim kollarım var ya. Ama nasıl eğlenceli değil mi?
Uuu, hey. Ay, kollarım.
Hı.
Kollarım. Ay. Buradan. Ay. Evet, videonun sonuna geldik. Çok aksiyonlu bir video kapanışı oldu.
Aa!
Bu, bu seni.
Bu nereye girdi?
Nereye soktun?
Nereye girmiş?
Babam yıkasın artık.
Evet. Bunu nasıl yıkıyorlar?
He.
Her yeri yıkanıyor mu ki?
Bilmiyorum ki. Yıkanıyordur herhalde.
Şimdi tam da arabası oldu.
He, tam da araba, arazi arabası.
Evet, tam arazi arabası oldu. Bir şey örtüyor.
Ay. Videonun sonuna geldik. Artık bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.